Sizlerle beraber gördüğünüz üzere arkadaşlar Clash Royale'deyiz arkadaşlar. Şu şekilde hemen şuradan ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Buradan hemen bir okçuları alalım. Başka da bir şey almayacağım arkadaşlar. Emojileri izleyelim. Güzelmiş de alamayız ya. Bu da güzelmiş. Bu emoji de güzelmiş arkadaşlar ama alamıyoruz tekrardan dediğim gibi. Şu şekilde kaydırayım kaydırayım. Burada şöyle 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 hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı şöyle yapayım arkadaşlar. Bombacıyı da atayım. Ücretsiz giriş. Bakayım nasıl emojiler var. Bunlar ne? Buradaki de böyle. Bu da böyle. Tamam. Arkadaşlar buradan ben klan savaşı yapmak istiyorum. Bir dakika. Klan savaşına girelim. Öfke şeysinde bence klan savaşında tatlı tatlı klan savaşımızı yapalım. Rakibimiz Alexa diye bir adam geldi. Şu şekilde başlama emojisini atalım. Bir dakika. Pardon. Bunu atalım. Sonra bunu atalım. Sonra burada 13 level iskelet ordusumuzu atalım. Sonra buradan prensesimizi atalım. Prenses de hızlı hızlı vuracaktır. Sonrasında kulemizi verelim. İskelet ordusu bari birazcık vursun. İskelet ordusu da vurdu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şuradan hemen bir top atalım. Sonrasında arkadaşlar bu arada sesim yine birazcık kötü. Kusuruma bakmayın, özür dilerim. Onlar vuracaktır baya. Yani arkadaşlar sesim gerçekten biraz kötü. Oradan bir iskelet ordusu dedim. Evet, domuz binicileri geldi. Geldi domuz binicileri geldi. Geldi geldi, öldü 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 öldü. Biz de domuz binicisi atalım. Hayırdır Allah'ım. Şöyle şunları da alalım. Hızlı hızlı gelsinler de ölsünler. Sonra ben şuradan hemen bir seni dikeyim. Evet, çok güzel kulesini aldık rakibimizin. Artık buradan domuz binicisi basıp rakibi tilt edebiliriz.
Kulemiz gitti. Neyse arkadaşlar, biz şöyle bir hemen şey yapalım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şu şekilde hemen şuradan bir tane daha domuz incisi atalım. Sonrasında şöyle bir tane arkadaşlar özür diliyorum. Şöyle şuradan bunu bırakalım. Sonra böyle yapalım. Kulesini aldık zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maç bitti gördüğünüz üzere. Şimdi hemen arkadaşlar şunu bir açalım. Oo, bayağı bir taç kazanmışız arkadaşlar. Bu arada videomuzun kaçıncı dakikasındayız arkadaşlar? 4. dakikasındayız. Hemen bir maç daha girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu maçı yüksek ihtimal kaybettik. Bari kule alalım ya. Bari kule alalım arkadaşlar, şu şekilde de eşitlensin. Evet arkadaşlar, şu şekilde şuraya bir oklar atalım.
Hemen buradan atacağım arkadaşlar. Bir dakika boyunca defans yapabilir miyiz? Orası biraz muamma. 3 taç yiyeceğiz biz çünkü. Of. Domuzcuklar destesi bayağı bir sarar arkadaşlar. Ben bir yerde onlarla oynayayım. Sonunda maç buldu arkadaşlar ya. Bu maçı biz alacağız bence arkadaşlar.
Şu şekilde yapalım, okçu kraliçe özelliği basarız belki. Benim hatam ya. Maç bitti arkadaşlar ya. Of, kaybettik. Uy. Arkadaşlar videom buraya kadar da kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın.